Merhaba, bu videoda OpenStack'in Horizon arayüzü üzerinden storage işlemlerine göz atacağız. Bir volume nasıl oluşturulur, bir sanal makineye nasıl bağlanır, nasıl snapshot alınır gibi temel işlemleri birlikte uygulayacağız. Başlayalım. Öncelikle volume nedir ondan bahsedelim. Volume sanal makinelere harici disk olarak eklenebilen kalıcı veri depolama alanıdır. Yani sanal makineyi silseniz bile volume üzerindeki veriler korunur. Horizon arayüzü üzerinden volume oluşturmak için ise Project kısmına gelip buradan Volumes'a gelip tekrar Volumes'a tıklıyoruz. Volume modülüne geldikten sonra burada daha önce oluşturulmuş diskleri görebilirsiniz. Ama biz yeni bir tane oluşturacağız. Create Volume butonuna tıklıyorum. Burada volume'a bir isim veriyoruz. Örneğin Test Volume. Size kısmına geldiğimizde ise burada kaç gigabaytlık bir disk istediğimizi yazıyoruz. Mesela ben burada beş gireceğim. Volume Source kısmını ise isterseniz boş bırakabilirsiniz ya da başka bir volume ya da imaj seçebilirsiniz. Volume Type ise bazı kurulumlarda aktif olur. Ceph ya da L V M gibi. Bizim sistemde açıksa buradan türü seçebiliriz, değilse default olarak kalabilir. Burada Create diyerek işlemi tamamlıyoruz. Gördüğünüz gibi test volume'umuz burada oluştu. Şimdi ise oluşturduğumuz bu volume'u biz sanal makineye bağlayacağız. Burada volume listesinde oluşturduğumuz volume'ün yanındaki Actions'tan Manage Attachment'ı seçeceğiz. Şimdi oluşturduğumuz bu volume'u biz sanal makineye bağlayacağız. Attach to Instance kısmından istediğimiz bir sanal makineyi seçerek işlemimizi tamamlıyoruz. Artık bu diski bir sanal makineye bağlamış olduk. V M içinden ek bir disk gibi kullanılabilir hale geldi. Peki eğer bu disk artık kullanılmayacaksa ne yapacağız? Eğer disk artık kullanılmayacaksa önce sanal makineden ayırıyoruz. Yani detach ediyoruz. Daha sonra silmek için ise delete volume diyerek kalıcı olarak kaldırabiliyoruz. Ama volume'u silmeden önce yedeğini almak isteyebilirsiniz. Bunun için ise snapshot özelliğimiz var. Snapshot bir volume'ün anlık kopyasını alır. Bu yedekleme ya da hızlı geri dönüş için kullanılır. İsterseniz bir snapshot'tan yeni bir volume oluşturabilirsiniz. Actions menüsüne geliyoruz ve bu menüden Create Snapshot diyoruz. Burada snapshot'ımıza bir isim vereceğiz. Örneğin Snap sıfır bir. Create diyerek ise snapshot işlemini başlatmış oluyoruz. Snapshot'ımız gördüğünüz gibi oluşturuldu. Aynı size'da, aynı özelliklerde, aynı yaptığımız gibi. Şimdi aldığımız snapshot'tan yeni bir volume oluşturmayı görelim. Şu an bulunduğumuz snapshot sekmesinden az önce oluşturduğumuz snapshot için Create Volume diyoruz. Burada ise yeni volume ismini veriyoruz. Restored Volume Diyebiliriz. Ve Create Volume diyoruz. Ve bu şekilde sistemde birebir yedeğe sahip yeni bir disk oluşturabiliyoruz. Şimdi gelelim Groups ve Group Snapshot sekmelerine. Groups, birden fazla volume'ü tek bir grup altında toplayarak birlikte yönetmemizi sağlar. Group Snapshot ise bu gruptaki tüm volume'ların aynı anda snapshot'ını alır. Böylece uygulama bazlı yedekleme senaryoları mümkün bir hale gelir. Sistemde birebir yedeğe sahip yeni bir disk oluşturabiliyoruz. Böylelikle bu videomuzda OpenStack Horizon üzerinden temel volume işlemlerini tamamladık. Gördüğünüz gibi volume oluşturma, bir sanal makineye yani V M'e bağlama ve snapshot alma gibi temel işlemler rahatlıkla yapılabiliyor. Ancak backup, group snapshot gibi gelişmiş özellikler genellikle bu arayüzde sunulmaz. Bir sonraki videoda Safir Bulut'un bu işlemleri nasıl daha detaylı sunduğunu hep birlikte göreceğiz. Görüşmek üzere.